Herkese merhabalar. Mayalı Mutfak kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim yemek tarifim harika bir sosla hazırlayabileceğiniz pratik ve bir o kadar lezzetli bir tarif. İlk önce sosumuzu hazırlayarak başlıyoruz. Bir kutu sıvı kremanın içerisine baharatlarımızı ekliyoruz. Tuz, kekik, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve kişniş ekledikten sonra bir diş sarımsak rendeliyoruz. Dilerseniz iki diş de ekleyebilirsiniz. Daha sonra iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip sosumuzu karıştırıyoruz. Ben toz kişnişi tavuk yemeklerine çok yakıştırdığım için mutlaka kullanıyorum. Eğer imkanınız varsa siz de küçük bir miktar alıp mutlaka bir tavuk yemeğinde denerseniz belki lezzeti hoşunuza gider. Çünkü gerçekten çok farklı bir aroması var. Deneyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Sosumuz hazır. Birazdan tavuk göğüslerini göstereceğim şekilde kesip sosun içerisine bırakıyoruz. Daha sonra her tarafına bulanacak şekilde karıştıracağız. Bu incelikte kesmeniz yeterli. iki adet tavuk göğsü kullandım. Bu sosa tam geliyor. Bu şekilde kesip hazırlıyoruz. Tavuk göğsünü dolapta biraz dondurduktan sonra kesmeniz daha kolay olacaktır. Ben bu şekilde yaptım. Siz de dilerseniz hafif dondurduktan sonra kolaylıkla kesebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz sos ve etleri iyice karıştırıyoruz ki her yerine eşit bir şekilde dağılsın. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Zaten kremayla yapılan ne kötü olabilir ki diye düşünüyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine yatay bir şekilde dizip pişiriyoruz. Birazdan patateslere de aynı işlemi uygulayacağım. Siz dilerseniz hepsini bir fırın tepsisinde pişirebilirsiniz. Hafif üst üste gelecek şekilde dizersiniz ve bir kere de pişirmiş olursunuz. Ben ayrı ayrı tepsilerde pişirmeyi tercih ettim. Tavuklarımız hazır. Şimdi patateslerimizi hazırlamaya geçiyoruz. Patatesleri bu incelikte kesmeniz yeterli. Daha önce belirttiğim gibi ayrı fırın tepsilerinde pişirdim. Kalan sosumuzu da üzerine döküp patateslerimizi de pişiriyoruz.
Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir yemek tarifi. Kurtarıcı olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü çabucak hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun deyip beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Mayalı Mutfak'tan sevgi ve selamlarla.